Herkese merhaba. Ben bir uygulama geliştirdim ve Google Play'e yükledim. Şu anda uygulamam Google Play'de indirilebilir bir şekilde mevcut. Bu uygulama sayesinde web siteme mobilden daha kolay erişim sağlayabileceksiniz. Uygulamayı indirmek için Play Store'un arama çubuğuna Direnç Uyanık yazabilirsiniz. Çıkan ilk sonuç böyle bir uygulama olacak. Direnç Uyanık, bilim, teknoloji ve blog yazılarım. Uygulamayı indir diyerek indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için aç diyorum. Ve gördüğünüz gibi web sitem uygulamamda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bütün yazılara tıklayarak girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu videomla bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.